Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Aralık ayına dair aşk, kariyer, bolluk, bereket, motivasyon ve sağlık adına olumlama yapmak istedim sizlerle birlikte. Her bir destemden bir tane seçeceğim. Her konuya dair bir tane olumlama yapacağız. Videoyu kaydedin, olumlamayı yapın. Yüreğiniz istedikçe, ihtiyaç duyduğunuzu hissettiğinizde bu olumlamaları yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar hadi aşk diyerek başlayalım. Bu arada benden bireysel bakım isterseniz sevgili arkadaşlar 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakalım Aralık ayının bize ihtiyaç duyduğumuz, yapmamız gereken olumlaması aşkla ilgili neymiş? Hadi yapalım. Kart bize der ki sevgili arkadaşlar, sevdiğimle birbirimizin kişisel alanlarına saygı göstererek hem ben olmayı hem biz olmayı keyifle paylaştığımız bir ilişki içinde olmayı seçiyorum. Bu hissi biliyorum. Evet dememiz gerekiyormuş. Okey. Kariyer diyelim. Bakalım. Aralık ayı kariyer olumlaması. Yaptığım işte yetkin, başarılı ve kendime güvenliyim ve takdir ediliyorum. Yeni bir işe girmek istediğimde bu bilinçle enerjimi, düşüncelerimi, davranışlarımı olumlu bir şekilde bana uygun işi bulmaya, fark etmeye odaklar ve işi alırım. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek de kabul ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kariyer sonrası bolluk, bereket diyelim. Evrensel bolluk, bereket gücüne sahibim ve her zaman ihtiyacımdan fazla bolluk yaratırım. Evrene ve kendime güvenim tam. Vallahi bu hissi biliyorum. Evet diyerek alıp kabul ediyorum sevgili arkadaşlar. Hadi bir de motivasyon. Motivasyonsuz olmaz, değil mi? Şöyle alalım. Bağımsızca kararlar vermenin, bu kararları en uygun şekilde uygulamanın ve meyvelerini kolaylıkla ve keyifle almanın nasıl hissedildiğini ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek alıp kabul ediyorum sevgili arkadaşlar. Peki Aralık ayı için sağlık ne der? Hatta ben bu videoyu başa tutturacağım Aralık ayı boyunca. İstediğinizde sevgili arkadaşlar olumlamayı yapın diye.
Sağlık. Bedenim ve zihnim bir bütün ve bana hizmet eder. Bu bilinçle bedenimi ve zihnimi geliştirmek, yaşamı daha güzel ve sağlıklı kılmak için kendimle ve çevremle ilişkimi beslerim. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek alıp kabul ediyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize de tek tek şifa olmasını diliyorum. Aşkta, berekette, kariyerde, sağlıkta ve motive olmak, biliyorsunuz ki bunların aslında öncüsünde gelir. Tabii ki her biri bir önceliktir. Kişiye ve neye göre deriz bazen ama yine de en güzel şekilde bütün güzellikler ruhunuza, zihninize, bedeninize, ömrünüze dolması niyetiyle. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.